Turkish Dog TV kanalından herkese merhaba. Şu an izlediğiniz görüntüler sizi rahatsız edebilir, ancak bu davranışlar köpekler dünyasında normaldir ve unutmayın ki onların derileri daha kalın olduğu ve tüyleri olduğu için bu tarz durumlara karşı dayanıklıdırlar. Burada başrolde bulunan iki büyük köpek, bulunduğu bölgenin hakimi olduğunu ve birbirlerinden korkmadıklarını ifade etmek için tellerin arkasından ağız dalaşı yapıyorlar. Biraz önce izlediğiniz gibi, kafesin içinde bulunan yaşça daha genç köpek ileri geçerek bölgeyi savunmaya çalıştı. Bunun sonucunda aslında çok iyi anlaştığı ve yanında büyüdüğü köpek onu cezalandırdı. Şu an gördüğünüz gibi genç köpeğin gördüğü ceza, karşıdaki köpeğe meydan okuma arzusunu yenemedi. Köpeklerden birisi boyun eğene kadar bu havlamalar devam edecektir. Köpekler, insanların aksine beden dillerini kullanarak iletişim kurarlar. Tekrar öne geçmeye çalışan genç köpek, dominant köpek tarafından beden dili ile önüme sakın bir daha geçme dercesine itildi. Burada tekrar genç köpeğe doğru bir hamle yaptı. Genç köpeğin başını eğerek, beden dili ile ona nasıl cevap verdiğini görebilirsiniz. Türk çoban köpekleri, dünyada eşi benzeri bulunmayan bir cüsseye sahiptir. Güçlü olmanın en büyük özelliği hızdan ve kuvvetten gelir. Türk çoban köpekleri, diğer iri ırk yabancı köpeklerine göre daha atletik olduğu için yani daha hızlı oldukları için çok daha güçlüdürler.